Buna dur demek istiyor musun? O zaman marş marş ileri. İçimdeki isteksizliği nasıl yok edeceğimi bilmiyorum. Marş marş ileri. Seyyah durmadan, dinlemeden matematik, fizik, kimya, zooloji, botanik, jeoloji, dünya tarihi, dünya coğrafyası, psikoloji, mantık, ahlak, metafizik, yönetim tarihi. Marş marş, görünüşe aldanmanın, yüzeysel görmenin sıradanlığı üzerine üzerine yürü. Birçok öğrenci koşturmaya üniversitede aynen devam eder. Hatta daha hızlı. Ek olarak modern hayat çarkları ruh dünyamızı yok etmeye ve zihnimizi meşgul etmeye gayret eder. İletişimin kolaylaşması, seyahat sıklığı, gezme alışkanlığı düşüncelerimizi dağıtmaya sebep olur. Okumaya zaman bile bulamayız. Coşkulu ama bir o kadar da boş bir hayat yaşıyoruz. Günlük gazetelerin yaydığı sahte telaş, dünyanın dört bir yanından gelen üçüncü sayfa haberleri yığını bazı insanları okumanın ne kadar da tatsız bir şey olduğu duygusuna sevk eder. Peki bunca dikkat dağıtan olay karşısında eğitim sistemimizin vasatlığı da göz önünde bulundurulursa bu durumdan nasıl kurtulmalıyız? Ayrıca bizi de bu halden çıkaracak olan irade terbiyesine eğitim sistemimizde yer verilmemesi ne acı değil mi? İrademizi güçlendirmek için yapılması gerekenleri yapmıyoruz. Beynimizi depolamakla meşgulüz. Zihnimizi çalıştırırken irademizden de istifade edeceğimiz için onu beslememiz gerek. Buğday ekip büyütmek gibi canlandırmaktan bahsediyorum. Gençler bugünün ötesini göremiyor. Günümüzde öğretmen baskısı, arkadaş alayları, bir taraftan cezalar, diğer taraftan ödül, iltifatlar. Yarın ise uzak olmasına rağmen lisans eğitimi, sınavlar, hatta en tembelin bile kolaylıkla başarabileceği ezberci baro ve tıp sınavları. İrade terbiyesi pek ciddiye alınmaz ancak insanı insan yapan hayatını düzene koymasını sağlayan bu değil mi? En parlak yetenekler dahi özgüven olmazsa sönmez mi? İnsanlığın büyük başarılarında en büyük pay sağlam iradelerin değil midir? Ne gariptir ki söylediklerimize herkes içinden katılıyor. Herkes isteksizlik ve boş düşüncelerle dolu davranışlar arasındaki dengesizlikten şikayetçi. Ancak henüz eğitimde irade terbiyesini ele alan bir kitap yayımlanmamıştır. Üniversite hocalarının henüz el atmadığı bu konuda gençler de kişisel olarak ne yapacağını bilmiyor. Hiç çalışmayan rastgele on üniversite öğrencisini sorgulayın. İtirafları şu olacaktır. Önceleri lisede öğretmenimiz yapmamız gereken ödevleri söylerdi. Yapmamız gerekenler netti. Tarih kitabının şu sayfasından şu sayfasına kadar çalışın. Şu geometri teoremini öğrenin. Şu ödevi yapın. Şu sayfaları tercüme edin. Bu ödevleri yaparken öğretmen motive eder. Ödevler yapılmazsa da azarlardı. Şevkle bizi destekler, takip ederlerdi. Bugün bu durumdan eser yok, ödev de yok. Günümüzde zamanı istediğimiz gibi kullanıyoruz. Çalışma planımızı yaparken inisiyatif kullanmayı öğrenmediğimiz için ve bize zaaflarımızla ilgili hiçbir şey de öğretilmediği için adeta teoride can yeleğiyle yüzmeyi öğrenip sonra korumasız vaziyette suya atılmış gibiyiz. Doğal olarak boğuluyoruz. Ne nasıl çalışacağımızı biliyoruz ne de içimizde çalışma isteği var. Hatta irade terbiyesini nereden sağlayacağımızı da bilmiyoruz. Bu konuda pratik bilgi veren kitap da yok.
Boyun eğiyor ve düşünmemeye gayret ediyoruz. Bu çok acı bir durum. Kahve, bar ve de arkadaşlar var. Eğlence devam ediyor. Zaman hızla akıp gidiyor. Birçok öğrencinin sahip olmadığı için yakındığı hususları bu kitapta yazmaya gayret ettik. İkinci bölüm amacımızı unutmayalım. Her ne kadar eğitim müfredatımız gençlerin iradesini ihmal etse de kuşkusuz bizi değerli kılan irademizdir. Zira zayıf iradeli birisine kimse güvenmek istemez. Ayrıca çalışmak için harcadığımız çaba irademizin ne oranda güçlü olduğunu gösterir. Bu konuda övünmekten de çekinmeyiz. Çalışmamızı abartırız. Sabahın beşinde kalktığımızı söylerken kimsenin bunu kontrol edemeyeceğini biliriz. Oysa saat sekizde halen yatakta olduğu görülen bir kişi geçen akşamki tiyatro, misafirlik gibi uydurma bahaneler sebebiyle nadiren böyle geç kaldığını söyler. Bu arada bu işinden bıkmış arkadaş sınavlarından da geçememiştir. Öğrenciler arasında en yaygın muhabbetlerden biri de abartı meselesi olsa gerek. Hatta kendi kendini yalan söylemeyen, çalışmalarını abartmayan, kendi kapasitesi hakkında hayal görmeyen genç neredeyse yoktur. Bu hususta yalan söylemeye ihtiyacı insanın iradesinden daha değerli bir şey olmadığına dair muhteşem bir örnek olmasın. İrade gücümüze yönelik eleştiriler bizi çok üzer. Çalışmaya karşı isteksizliğimizi getirilen eleştiriyi kabul etmek, iradesizliğimizi ve zayıflığı kabul etmek anlamına gelmez mi? Bir işte gayret ve sebat etmek hususunda bizi kabiliyetsiz ve çaresiz görmeleri bizi basit, vasat bir insanmışız gibi değerlendirdikleri anlamına gelmez mi? Çalışmaya gösterdikleri saygı öğrencilerde azmetme arzusunun olduğunu işaret eder. Elinizdeki kitap gençlerdeki küçük de olsa bu arzuyu alıp çıkarmaya yardımcı olmayı, çalışma isteğinin uzun soluklu, düzenli ve nihayetinde kalıcı bir huya dönüşmesini amaçlamaktadır. Zihni çalışmadan kastımız hem doğa bilimleri hem de başka insanların çalışmalarının incelenmesi olmalıdır. Bir ürün ortaya çıkarmak için öncelikle inceleme yapmak, daha sonra da tüm zihinsel becerileri ortaya koymak gerekir. İşin zahmetli kısmı evvela dikkat etmek, ardından da konsantre olmak ve kendini tanıtmakta gizlidir. İkincisi ise dikkat gerekir. Kısaca çalışmak, dikkat kesilmek anlamına gelir. Ancak maalesef dikkat istikrarlı, devamlı, uzun süreli bir durum değildir. Dikkati gergin tutulmaya çalışılan bir yaya benzetebiliriz. Aslında dikkat sürekli tekrar eden, bazen şiddetli, bazen sakin ve de birbirini takip eden irili ufaklı gayret gerektirir. Canlılık ve disiplin gerektiren dikkat, gösterilen gayreti adeta takip eder. Bunlar o kadar yakındır ki devamlılık arz eder. Fakat düzenli bir görüntü sergileyen bu devamlılık günde birkaç saat sürer. Gayretimizin gayesi düzenli ve sebat gerektiren dikkat göstermeye çabalamak olmalıdır. İrademize hakim olmayı güçlendirmenin yolu ise kendimize günlük vazifeler belirlemekten geçer. Bu sayede günde birkaç saat sarf edilen çabayı alışkanlık haline getirmekle nelere ulaşabileceğimizi tahmin bile edemezsiniz. Oysa coşkulu gençliğin içgüdüsü zihnen çalışmayı keyifsiz, renksiz görmeye eğimlidir.
Dağınık, düzensiz bir çalışmanın yoğun olmasının hiçbir faydası yoktur. Sarf edilen çaba tek bir neticeye yönelik olmak zorundadır. Bir fikrin ve duygunun içimizde canlanması ve yerleşmesi için samimi olması, devamlı olması ve tekrar etmesi gerekir. Bu fikir veya duygu yavaş yavaş ama sebatkar bir şekilde etkisini arttırır. Adeta etrafını çevreleyen kaynaklar oluşturup kendisini empoze eder ve bir değer yargısı halini alır. Sanat eserleri de böyle ortaya çıkar. Bir dahinin kafasındaki fikir genellikle bir gençlik hayalinde ya da yaşanmışlıkla gizlidir. Bir yerlerde okunmuş birkaç satır hayata dair bir anı, bir yerlerden kalan bir mutluluk ifadesi, irticalen söylenen bir söz, bereketi anlaşılmayan bir fikre kaynak oluverir. Fikir o güne kadar ulaşan her şeyden beslenir. Seyahat, muhabbet, iki satır yazı, onu yoğuracağı ve kendine mal edeceği, aynı zamanda güçleneceği kaynağını sağlar. İşte tam da bu şekilde Goethe, Faust eserini oluşturmak için tam otuz yıl boyunca yanında dolaştırır. Bu süre boyunca tohum toprak altında olgunlaşmakta, büyümekte, gitgide derine inip kök salmakta, diplerde ihtiyacı olan şaheseri oluşturan can suyunu arayıp bulmaktadır. Tüm önemli fikirler için geçerli olan bir kuraldır. Fikir sadece içimizden geçip giderse hiçbir kıymeti olmaz ve vuku da bulmaz. Fikre düzenli itina, hassasiyet, samimi bir dikkat göstermek gerekir. Tek başına yaşayabilmesi için özel ilgi göstermek, saklamak, sahiplenmek gerekir. Onu uzun süre bilincinde canlı tutmak, ara sıra üzerinde düşünmek gerekir. Böylece fikirlerin uyuşumu diye adlandırdığımız çekim gücü sayesinde güçlü duygular yaşam kaynağını bularak kendine çekecek ve kendine mal edecektir. Fikirlerin veya hislerin olgunlaşması, organize olması yavaşça, sabırla, derin tefekkürle olur. Laboratuvarda üretilen muhteşem kristal misali suyun içindeki milyonlarca molekülün yavaşça ve düzenli bir şekilde toplanmasını beklemek gerek. İşte bütün buluşların nasıl bir iradenin eseri olduğunun kanıtı Newton yerçekimi kanunu sürekli düşünerek keşfettiği, bilgeliğin uzun bir sabır gerektirdiği hususunda şüpheniz varsa Darwin'in itirafını dinleyelim. Düşünürken ve okurken her zaman direkt olarak gördüğüm ve görebileceğim meseleleri tercih ettim. Nitekim bilim alanında ne yaptıysam eminim bu disiplin sayesinde olmuştur. Darwin'in oğlu da babasının yıllarca bir düşünceyi aklından çıkarmamak gibi bir huyu olduğunu söylemiştir. Özetlemek gerekirse zihnini kullanarak çalışırken isteyerek yani irade biçimde dikkat kesilmek için sebat göstermek gerekir. Bu sebat hem harcadığımız eforun sıklığında ve hevesimizde hem de tek bir hedefin peşinde koşabilme yanı tuttuğumuz fikre veya duyguya itaatle bağlı olma gayretinde kendimizi göstermelidir. İnsanın doğası gereği tembellik bizi emellerimizden alıkoymak isteyecek ama bu yoldan bizi çıkaramayacaktır. İçimizde cılız bir isteği nasıl ortaya çıkaracağımızın tahlilini yapmadan önce irade terbiyemize aykırı iki felsefi düşünceyi çürütmek gerek. Üçüncü bölüm. İrade terbiyesinde cesaret kırıcı teoriler.
Şimdi size yanlış bilgiler veren iki spekülatif teoriden bahsedeceğiz. Ancak ikna etmek için kınamanın pek faydası yoktur. Önemli olan yapıcı olmaktır. Bu nedenle kitabımızda yapıcı olmaya çalışacağız. Bu teorilerden biri yanlış olduğu kadar can sıkıcı da. En genel anlamda karakteri de değişmez olarak düşünen teori bu kanıt tarafından ortaya atılan Schopenhauer tarafından ele alınan Spencer'ın da desteklediği bir hipotezdir. Kant'a göre karakterimizi doğrudan kendiliğinden edindik. Bu durumdan geri dönülmez. Dünyaya, zamana ve mekana indikten sonra karakterimiz de az çok ilerlemenin dışında değişmez. Aynı, aynı şekilde Schopenhauer da karakterin sabit ve değişmez olduğunu söyler. Örneğin bir egoistin arzularını şekillendiren kriterleri değiştiremeyiz. Egoiste sadece küçük bir çıkardan ziyade daha büyük bir çıkara ulaşacağını, kötü kalpliye de başkalarına laf etmenin kendine de zarar vereceğini anlatırsanız vazgeçer. Ama onlardan egoizmi veya kötülüğü çıkarmak, kediyi fare kovalamaktan vazgeçirmek gibi olanaksızdır. Eğitimle o egoist yanıl, yanıltabilir, daha iyisi fikirlerini düzeltebilirsiniz. En doğru yol kendisine de fayda sağlayıcı konusunda ikna edilecekse bunun yalanla değil dürüstlükle yapmaktır. Ama başkaları için acı duymayı öğreteceksiniz. Bunun deveye hendek atlatmaktan daha zor olduğu aşikardır. Herbert Spencer ise her karakterin hayat koşullarından ve dış etkenlerden kaynaklanan sebeplerle çok uzun vadede değişebileceğini kabul eder. Ancak bu değişimin yüzyıllar alacağını, bunun da biraz can sıkıcı olacağını söyler. Öğrencinin ise sadece yirmi yıllık bir eğitim süreci vardır. Bu fikre göre irade terbiyesinin pratik bir faydası olmayacaktır. Eğer kendimi sadece ahlaki eğitimi verirsem bu kadar sürede başarmam mümkün ol- olamaz. Binlerce yıllık, belki de milyonlarca yıllık bana atalarımdan miras kalmış olan beynime kazınmış bir organik kayda benzeyen karakterimi değiştirmem çok da mümkün değil. Atalarımın muhteşem koalisyonuna karşı kişisel irademle karşı koymam nasıl mümkün olabilir? Denemeye bile gerek yok. Baştan kaybedeceğim kesin. Sadece elli bin yıl sonra gelecek kuşakların genetik olarak sosyal çevrenin etkisiyle törpülenmiş mükemmel makinelere dönüş, dönüşebileceği düşüncesiyle avunabilirim. Bu teorilerin argümanlarına bir göz atalım. Kant felsefesinde a priori yani önsel bilgi diye nitelediği bakış açısının özgünlüğün kurulması için olmazsa olmaz olduğu, yoksa sistemin onu ağaçtan kopan kurumuş bir dalın kırılışı gibi dışlayacağını ifade eder. Spencer ise argümandan ziyade kusurları kullanmayı tercih ediyor. Diyor ki karakter düzeltilebilir olsaydı yaş itibariyle hayatının ikinci yarısında olan insanların ilk yarısından da olanlara nazaran daha erdemli olması gerekirdi ki bu doğru değil. Hayatı boyunca bir kez bile olsa hata yapmış bir ömür boyu gözümüzden düşer, kendisine karşı güvenimizi yitiririz. Bu da kalıcı karaktere inandığımızın kanıtıdır. Biraz düşünce bunlar Biraz düşününce bunlar neyi ifade eder? Bu iddialar sadece insanların çoğunun karakterini yenilemeye gayret etmediği anlamına gelir. İrademiz müdahale etmediği müddetçe hayatımızı dürtülerimiz şekillendirir. İnsanların çoğu dışarıdan birileri tarafından yönetilir. Tıpkı dünyanın güneş etrafında dolanırken izlediği yörüngeyi sorgulamadığı gibi modayı, fikirleri sorgulamadan takip ederiz. Çalışanlar, fakir fukara, kadınlar, çocuklar, insanlar çoğumuz ayakta kalma mücadelesi veriyoruz. Belki biraz karmaşık yapıya sahip mutlak surette bilinçli, içgüdüleri olan ve de garip isteklere sahip kuklalar gibiyiz. İnsanlar içindeki idealist duyguları ve asil ruhları iznini bırakıp içgüdüleriyle hareket ederse yoldan çıkmaya yüz tutar. Bu sebeple erdemli yaşlıların gençlerden fazla olmaması şaşırtıcı değildir. Egoistin sahip olduğu en değerli varlık hayatıdır. Egoistin geçici heveslere kapılıp malını ve büyük uğurlarda canını feda ettiği hiç görülmemiş midir? Elbette görülmüştür. Yarım saatliğine bile olsa değişen karakterler sabit karakter değildir ve daha sıkla değişme ihtimali de yüksektir. Sponger'ın da baştan sona aynı karaktere sahip egoistler nerede karşılaştı acaba? İnsan doğasının bu kadar basit olmaması mümkün değildir. Karakterin homojen bir blok olduğu inancı yüzeysel bir gözlemden ibarettir. Karakter birçok etkenin neticesidir. Yaşayan insanların gözlemleri Kant ve Sponger'ın naif teorilerini alaşağı etmeye yeter. Değişmez karakterler mevzusunu bir kenara bırakalım. Çünkü zaten ayakta duracak hali yok. Şimdi sıra kendini beğenmiş, kendi üzerinde egemenlik kurabilirsiniz düşüncesine sahip. Bunun da çok kolay yapabileceğini iddia eden ve en az kaderciler kadar ümit kıran teoriye geldi. Özgür irade teorisinden bahsediyoruz. Eski çağlarda çocuk hiçbir zorluktan sakınmadan ancak sebat etmesi durumunda başarının geleceği perspektifiyle ve ancak sekiz yıllık sıkı bir çalışmayla başarılı olabileceği düşüncesiyle yetiştirilirdi. bin sekiz yüz yetmişten sonra Fransa'nın büyük olsun demekle büyük Fransa olmadığı gibi biz de işi yaratılışımıza bırakılarak kendimize hakim olmayı sağlayamayız. Ülke çok zor, sebatkar yirmi yılın ardından ayağa kalkabildi. Aynı biçimde bizim ayağa kalkışımız da sabırlı olacaktır. İnsan kendine hakim olmanın paha biçilmez bir değer olduğunu zamanla öğrenecektir. Hayattan ne istediğimiz, ne olacağımız, hayatta oynayacağımız rol kendine hakim olmaya bağlıdır. İnsanlardan beklediklerimiz ve insanlara vereceğimiz değer sabırdan geçiyor. Sebat etmenin ise bir bedeli var. Çalışmaya dair iradeyi oluşturmakla başarma arzusu arasında sıkışıp kalmayan öğrenci var mıdır? Hocalarımız siz nasıl isterseniz derdi. Hocanın bu ifadesine inanılmış gibi yapardık. Kimse de çıkıp bize onunla nasıl baş edeceğimizi, istemenin nasıl edinilebileceğini söylemezdi. Doğal olarak kadercilerin çocuksu teorilerine körü körüne inanmak zorunda kaldık.
En azından bizi telkin ediyor, üstelik çaba göstermenin boşuna olduğunu söylüyordu. Bu teorilerin yanlış olduğunu görmemek için kendimizi tembelliğe verdik yavaşça. Dünya üzerine tüm değerler gibi ahlaki özgürlük de siyasi özgürlükle uğraş vermeyi ve savunmayı gerektirir. Yoğun uğraşların sebatin ve de becerilerin meyvesi olacaktır. Özgürlüğü hak etmeyen hiç kimse özgür olamaz. Özgürlük ne bir hak ne de bir olgudur. O bir ödüldür. Mutluluk için en elzem, en büyük bir ödüldür. Bir manzara için güneşin ışığı neyse hayatın tüm olaylarında da özgürlük öyledir. Ayrıca ona ulaşmayan hayatın tüm güzelliklerinden mahrum kalır. Elbette özgürlükten kastımız kendimizi kontrol etmek, dürtülerimizi, ahlaki duygularımızı ve de kendimizi tamamen kontrol edebilmeyi kastediyoruz. Gerçek özgürlük için kusursuz bir öz hakimiyet gerekir. Söylemesi kolay, işimiz zor ve meşakkatli. Cahiller de kendini beğenmişler de başarılı olamaz. Uzun bir çalışmayı ve taktiği benimsemek gerekir. Psikolojiden bir haber, en azından bir bilene danışmadan arenaya çıkmak, satrançça taşların nasıl ilerlediğini bilmeden tecrübeli bir rakibe karşı oynamak gibidir. Özgür irade savunucuları bir şey ortaya çıkarmadan veya irade olarak yaratmadan bir canlıya veya eşyaya doğasından olmayan enerjiyi veremezsiniz, özgür değilsinizdir derler. Oysa özgürlüğümüzün tek garantisi psikoloji kanunlarıdır. Bu aynı zamanda kendimizi tanımamızı sağlayan tek araçtır. Uzun soluklu bir işi isteksiz olarak sevmeden yapmak baştan kaybetmek anlamına gelir. Başarmak için işine saygı duyman gerekir. Bakarsan bağ olur ve büyür. Psikoloji kurallarını da düzgün bir biçimde kullanırsanız sapasağlam bir karara dönüşür. Böylece karıncaya yem olacak bir tohum kasırgalara kafa tutan bir meşeye dönüşebilir. Özgürlüğümüzü garantiye almak için yapılması gereken tek şey hayata dair bir planımızın olmasıdır. Psikoloji kurallarına ilişkin bilgi ve becerilerimiz bize değişkenlikleri ve birleşimleri gösteren seçilen planı gerçekleştirmemizi sağlar. Bizim irade terbiyesi için özgür olmaktan anladığımız şey özgür iradecilere nazaran belki daha cazip gelebilir. Ancak onlardan farklı olarak bizim özgürlük anlayışımız bağımlılık gibi içimizdeki düşmanlarımızı daha da ciddi koruma sağlar. İrade terbiyesi yolunda bize engel teşkil edecek teoricilerden kurtulduğumuza göre konumuza geri dönebiliriz.